Hayır lan oraya asın.
Cümleten selamun aleyküm. Değerli kardeşlerim, değerli evlatlarım. Şu anda köyün dağın bir kısmında sizlere çekim yapıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi bu taş çocuklukta geldiğimiz delikli taş dediğimiz taş. Bakın burada. Ile beraber geldik buraya. Haloğlu beni aşağıdan izliyor.
İzliyor.
Beraber namazdan çıktık. Buraya geldik.
HACI Abdullah sattı diye.
Kardeşimiz daha vardı. Abdullah abi tanıyorsunuz. O da gelecekti fakat cesaret edip gelemedi. Biz buraya Haloğlu'yla de burada bak Haloğlu da.
Bak burada
Ondan sonra HACI Abdullah'ı bekliyor diyor. Bir daha el salla Haloğlu.
Ama gelemez. HACI Abdullah gelemez.
<laughs> Çok acı bir durum. Bugün bekarların dağısının zirvesine çıkan HACI Abdullah abimiz bugün buraya cesaret gelemedi. Siz gidin dedi ve bizi yarı yolda bıraktı.
Evine kaçtı.
Evine gitti. Şu anda istirahat ediyor. Bak burada abimle beraber geldik.
Gitmek üzereyiz.
Ve şu anda da dönüş zamanımız başladı. Size yükseklerden bekarları biraz çekeyim dedim. Ve böyle bir ufak bir çekelim. Bir daha çekeyim inşallah özleyenler için. Ve burada da bize hatıra olarak kalmış olur. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla diyorum. Hoşça kalın. Dostça kalın. Allah'a emanet olun.